Sene, her sene geldiler. Arkadaş mason ol dediler. O reddetti. 18 sene mütemadi reddetti. Prens Charles mason olmadığı için kral olamaz. Prens Charles mason olmadığı için kral olamaz. Prens Charles mason olmadığı için kral olamaz. Bu adam bana geliyor. Gece yarısı geliyor. Sohbet ediyoruz. Adı Hüseyin'dir. Önümde kelime-i şehadet getiriyor. Bu Müslümandır sözünden sonra biz uzaktan Prens Charles'ı takibe aldık. Ne yapıyor mesela? Ramazan'da ne yapıyor? Ramazan'da kuzeyde ıssız bir adaya gidiyor. Defaatle gördük bunu orada yaşarken. Kayboluyor. Yanında da polis yok. Bayramda çıkıp geliyor. Bunun manası Müslümanlığını ifşa etmemek için Ramazan'da oruç tuttuğudur. Londra'da olsa bu belli olur.